Merhaba YouTube'cular. Bugün beklediğimiz yeni Passat'la birlikteyiz. Ee, yeni Passat arkadaşlar eskisine göre artık biz buna sekiz buçuk diyelim. Kim arkadaşlar dokuz falan dedi ama ben Volkswagen'de sordum, sekiz buçuk dediler buna. Makyajlanmış versiyonu. Araçta ufak tefek değişiklikler var. Hemen size konuyu uzatmadan, çok gevezelik yapmadan başlayayım. Şu ön tampon grubu değişmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Izgarada ben bir değişiklik göremedim. Şöyle aracı önce bir etrafında dolanalım. Jantlar yine benzer jantlar, aynı jantlar. Şöyle gelirsek arka stop grubunda ufak tefek oynamalar var. Sanırım şurası ve şurada bir köşe var. Şu şekilde. Şöyle bakalım. Evet, arkadaki Passat yazısı dikkatinizi çektim bilmiyorum. Eskisinde Passat yazıyordu ama biraz değişiklik olmuş. Bu arada arkalar, arka stopları görüyorsunuz işte. Bir de yaktık sizin için bu şekilde. Tekrardan etrafına bakalım. Şu açıdan bakalım. Bagajımızda herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Bagajımız zaten bu sınıfta oldukça güzel bir bagaj. Şöyle. Yine de bilmeyenler için yaklaştıralım, görelim. Evet. altı yüz litreye yakın bir bagajı var. Hatırladığım kadarıyla. Ee, yok, burada düğme yok. Tamam, bunu kapatıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Ben de ne zamandır bir e, Passat çekmemiştim. Tekrar hatırladığım iyi oldu. Hemen içine girelim arkadaşlar. Evet, hemen bir diğer önemli değişiklik artık Comfort pakette, yani şu andaki ismiyle Business pakette de ön farlar L E D oldu arkadaşlar. Arkalar da L E D. E, bunu ben size fiyatını ve diğer ayrıntılarını da anlatacağım. Arabayı çalıştırdık ve içine oturacağız şimdi sizinle. Bakalım içinde neler değişmiş. Şöyle bir ön koltuğa baktığım zaman sanki hiçbir şey değişmemiş gibi görünüyor. Şöyle şuraya baktığım zaman ama değişenler var arkadaşlar. Hemen beraber oturuyoruz. Öncelikle direksiyon dikkatimizi çekiyor. Direksiyon kalitesi güzel. Yumuşak da bir direksiyon. Ama gördüğünüz gibi şeklen değişmiş. Ön göstergelerde bir değişiklik göremedim. Şurada en önemli değişiklik Passat yazısı gelmiş. Buradaki analog saat kalkmış arkadaşlar. Uzun zamandır bu analog saat vardı. Bunun dışında buradaki e, ön konsolda ben bir değişiklik göremedim ya da bana öyle geliyor. Varsa yazın yorum kısmına, kendi gördüğünüz bir kısmına. Şurası biraz, şuralardaki değişiklikler var sanırım. Burada ufak tefek oynamalar var. Bunun dışında arkadaşlar aracın diğer kısımlarına baktığım zaman e, sunroof, açılır perde, işte bunlar, arka koltuklar, şöyle tekrar göstereceğim zaten. Buralarda herhangi bir fark yok yenisi ve eskisi arasında. Şimdi biraz da arkasına bakalım. Ee, herhangi bir değişiklik göremedim. Ben şöyle baktığım zaman burası yine güzel kadife kaplama var. Koltuklar oldukça şık yine eskisi gibi. Yine burada kol dayama bakın yükseltilebiliyor. Ee, ileri geri hareket edebiliyor. Bu şekilde güzel yapmışlar. Yine burası bakın güzel. Burada bir boşluk var. Evet, şimdi hemen bir arkasına bakalım. Hemen ufak bir şey ekliyorum arkadaşlar. Artık yeni Passat'ta ve yeni Volkswagen'lerde sanırım bundan sonra Type-C dediğimiz yeni U S B'ler geliyor. Bakın daha farklı.
Biraz daha küçük gibi duruyor girişi. Ee, eskisini ben size yan araçta göstereceğim bakın. Evet, klasik bildiğimiz U S B'ler de yandaki Tiguan'da var mesela. Bu araç eski U S B. Hemen bunu da hatırlatmak istedim size. Bakın gelin şimdi bir de arkasına bakalım aracın. Evet, arka kısmında arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla herhangi bir değişiklik yok ama, e, güzel D segment bir Passat arkası görüyorsunuz. Oldukça konforlu, rahat. Şu arka klima bölümü de yine değişmedi sanırım. Eski Comfort pakette de vardı. Dediğim gibi Comfort paketlerin ismi artık Business oldu arkadaşlar. Peki Trendline'lar ne oldu diyeceksiniz. Onlar da Passat adıyla geliyor artık. Trendline'lar Passat adıyla geliyor. Yan kol layamayı da yine koymuşlar. Güzel. Evet, bu şekilde e, yeni Passat'ımız. Bir de şöyle alayım size. Bakalım bu açıdan nasıl görünüyor. Bence gayet şık görünüyor arkadaşlar. Yeni direksiyonda bence olmuş. Ee, <laughs> belki o analog saatin kalkmasını e, istemeyenler vardı. <laughs> Ama oraya da güzel şık bir Passat yazısı gelmiş. Bilemiyorum. Ee, belki de hoşunuza gider. Gitmeyenler mutlaka olacaktır. Evet, şimdi sizi hiç bekletmeden yeni Passat'ın fiyatlarına geliyorum. sekiz buçuk artık diyelim buna biz. Hemen bakın önce paketlerden bahsedelim. En başlangıç paketi Passat diye geliyor arkadaşlar artık Trendline yerine. Bunun dışında orta paket, yani şu Comfort Line dediğimiz paket artık Business diye geliyor. Şurada zaten size şimdi hem durdurursunuz, buradan görürsünüz. Business diye geliyor arkadaşlar. En üst paket önceden Highline'di, şimdi Elegance diye geliyor arkadaşlar. Bakın bunda neler varmış. Titanyum siyahı diyor. Almanya'da üretiliyor. İşte bunları zaten az çok biliyoruz. Şöyle siz bunu durdurursunuz. Ee, bunun fiyatı şu anda e, bakın iki yüz yetmiş dörtlerde görünüyor ama değil. Ee, Ersan var yanımda. Hemen kendisi soralım. Mesela Comfort Line bu paketi dizel e, almak isteyen biri kaç alacak?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi şöyle söyleyeyim. bir altı e, dizel otomatik e, business paketi bir aracınızı şu anda başlangıç paketi olarak standart paketini iki yüz sekiz bin lira gibi fiyattan başlangıç fiyatları olarak verebiliyoruz.
Yani bunun daha alt donanımlı olanları da var.
Bunu business paketinin daha
Business'ın. Kapandı. Ha, evet hocam, devam et.
standart paketinde e, katlanabilen geri görüş kamerası ve cam tavan olmadığı için o aracın fiyatını iki yüz sekiz bin liradan verebiliyorum şu anda.
Katlanır ayna ve diğer dediğiniz neydi özellikler?
Geri görüş kamerası ve cam tavan olması harici eklediğimiz iki yüz kırk sekiz bin lira gibi rakama tekabül ediyor.
Onları da eklersek. Evet, dizel eski Comfort Line, yani yeni adıyla Business'ı biz iki yüz kırk sekiz bin liraya full paketini alabiliyoruz.
Evet.
Comfort'ın full paketini. Ama o üç tane saydığımız özellik yoksa iki yüz sekiz bin lira şu anda dizel otomatik yüz yirmi beygir. E, motor hacimlerinde ve beygir güçlerinde bir değişiklik olmadı. Bunlar da otomatiğini, D S G şanzımanısını alabiliyoruz. Peki e, Ersan'cığım, Highline modelini en üst paketini almak isterse biri, onu da içeri gidelim, Highline'ı gösterelim. Ondan sonra tekrar söyleyelim diyoruz. Evet, şimdi eski Highline, yani yeni ismiyle e, Elegance paket aracın, bakın önce size en farklı noktalarını gösterdim. Kayar stoplar, işte kayar sinyal lambaları ve şu, yanlış söyledim kusura bakmayın, şu e, bakın şu şekil diğer Comfort pakette, yani Business pakette yoktu. Hemen oradan bahsedelim. Sonra krom detayları görüyorsunuz arkadaşlar. on sekiz inçlik lastikler var bunda ekstra olarak.
Şöyle on sekiz göstereyim. Bunda krom detaylar var bakın. Aracın kapı altlarında. Önce dışarıdan başlayalım gene size. Yeni Elegance yani Highline pakette neler gelmiş, ekstra olarak neler var diye. Aracın içine de tekrar bakacağız. Continental lastikler var bu arada. Araçta biraz gürültü var arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben de biraz sesimi yükselteyim. Bakın ön tarafta e, güzel. Bu açıdan tekrar baktığımızda artık benim fark edemediğim farkları siz de özellikle Passatçılar fark ederler. Evet, arkadaşımız bize yardımcı oluyor. Hemen içine oturacağım şimdi. Ee, şu şekilde. Şu sesi kapatabilir miyiz hocam? Sesi kapattık. Evet, şurada hemen ayrıntı var bakın bir, bir tane. Elegance pakette şöyle bir ayrıntı var. Bakın deri ayrıntısı var. Ee, koltukları ben size hemen şöyle göstereceğim bakın. Ne kadar güzel bir koltuk. Ee, Highline yani Elegance pakette şöyle ekstradan. Direksiyon yine aynı. Comfort paketle yani yeni adıyla Business pakette. Bunda tabii hayalet gösterge var ekstradan. Şu şekilde bir ekran var yine. Yine Passat yazısını buna da koymuşlar. Bunda elektrikli hafızalı koltuklar varmış ekstradan arkadaşlar. Onları hemen belirtelim. Ha, fiyat konusunu da söyleyeceğim birazdan. Tekrardan aracın bir arkasına bakalım. Arka koltuklar yeni e, Elegance paket tabii oldukça şık görünüyor. Bakın güzel koltuklar. Burası da yine deri kaplama. Diğerinden farklı olarak Business Class, Business sınıftan, orta e, paketten, Comfort'tan farklı olarak deri bakın. Arkaya buradan ulaşabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Bagajdan bir şey almanız gereken yolculuk esnasında. Bu da çok güzel bir ayrıntı. Şuradaki derileri de gördünüz. Tekrardan güzel olmuş. Buralar ahşap deri karışımı bir kombinasyon. Hemen bir Elegance'da ekstra daha var arkadaşlar.
Daha araba uyanık değil de gel.
Bagaj kapağımız otomatik kapanıyor. Bu da güzel olmuş. Evet. Yeni Elegance paket böyle. Evet, hemen fiyat konusuna size veriyorum. Arkadaşlar yeni Passat'ın sekiz buçuk Passat diyelim artık buna en üst paketi. üç yüz küsür bin liralarda yazıyor şu an liste fiyatı. Ama Uşak Batı Otomotiv'e geldiğinizde bunu şu anda e, Elegance paketini, yani eski Highline paketi diye adlandırdığımız Elegance paketini e, iki yüz yetmiş bin liradan verebiliyoruz arkadaşlar. Yani daha doğrusu veriyorlar. Ben sadece aracılık yapıyorum şu anda, en azından sözel olarak. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videoda görüşelim. Umarım faydalı olmuştur. Bu ufak da olsa bir e, yeni Passat tanıtımımız. E, altına yorum yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğenme tuşuna basın. E, abone olun diyorum. Kanalımı beğendiyseniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.